Gözlerin aklıma kelepçe, hayalin tepemde deli dumrul. Çoğum bitti, azım kaldı. Titreyişlerim kendime de sır. Elin boş gelme, kendini getir. Bir devrimi getir tutup saçlarından. Kalplere kök salmış fermanı getir. En güzel reyhanı çıkar koynundan. Göğü yaralasın göğsünden. Gürzü kanıma bulansın sessizliğin. Giyotin gibi düşüyorum kendime. Kendimden bihaber. Akma artık ruhuma, bir yaradan boşanan kan gibi. Gözlerin ne kadar haki, o yara ne kadar ben. Sergüzeşt. Unutma sakın ağlamayı. Gözyaşlarımız kendimize davet, kendimize icabet. Şurada bir cinneti öptüm gözlerinden. Bir yası tutu, tuttum nedenini bilmediğim. Hani ellerin nerede hem senin? Nerede, kimde ellerin? Sergüzeşt. Beklediğimiz şafakta asıldık. Kekik kokarken dağlar. Yüzümde inadına rüzgar. Aklımda inadına gülüşün. Sergüzeşt.